Allah Allah.
Ya geçsene bir adam, yol boş işte.
Geçsene. Geç.
Durun, durun. İneceğim ben, durun. Tamam ineceğim ya.
Mine, iyi misin?
Ha iyiyim ben. Siz gidin ya.
Tamam yavrum. Burada biraz duralım. Sonra yavaş yavaş evimize gideriz. Olur mu yavrum?
Yok bilin gidin siz, ben yürüyeceğim.
Ama bayağı var eve.
Merhaba.
Aa, Canan. Ne işin var burada?
Aynı soruyu ben de sana soracaktım Murat. Senin ne işin var burada?
Gel benimle.
Bırak.
Canan lütfen.
Geç kalmayın kızım, değil mi?
Tamam anneciğim, merak etme.
Ablanı da arar bir haber verirsin.
Ararım. Teyzeciğim, söyle bakalım nereye gitmek istiyorsun? Parka. Tamam, parka gidelim. Biz parka gidiyoruz anneannesi. Gidiyoruz.
Biraz sakin olur musun lütfen?
Olamam Murat. Yürü gidiyoruz.
Ya daha işi kabul etmiş bile değilim.
Ama edeceksin. Biliyordum ya. Biliyordum işte.
Anlamıyorsun değil mi? Beş parasız kaldık Canan.
Anlayamıyorum Murat. Gerçekten anlamıyorum seni. Hani Leman'ın yüzünü görmeye tahammülüm bile yoktu. Yani hani konuşmak bile istemiyordun. Ne oldu?
Buraya Leman için geldiğimi sanıyorsun değil mi? Bizim bir çocuğumuz var. Onun için bir araya geliyoruz.
Ha tabii. Önce Deniz için bir araya gelirsin, sonra...
Ya sonrası falan yok. Deva nasıl benim kızımsa, Deniz de benim oğlum. Onun da yanında olmam gerekiyor.
Bak, her şeyi konuştum ben Leman'la. Birlikte olduğumuzu biliyor. Evleneceğimizi de söyledim. İnanmayacaksın ama sevindi bizim için. Hatta tebrik bile etti.
Tebrik mi etti? Şaka yapıyorsun değil mi?
Canan, benim için sadece sen varsın. Bir oğlum, bir de kızım. Ne yapıyorsam sizin için yapıyorum. İnan bana. Seni kimselere değişmem.
Çok kızdı bana. Haklı tabii. Ben olsam ben de affetmezdim. Ulan Efe ben sana ne diyeyim ya? Of.
Ablacığım, biz de Luna Park'a geldik şimdi. Hadi sen de gel. Tamam. Ha abla, bir de annemi ara ya. Merak etti seni. Tamam, bekliyoruz. Kızım, annem geliyor. Ha? Annem gelecek yanımıza. İnanma sen. Gelince görürsün. Hadi parka gidiyoruz. Kızım, parka mı geldik? Devacığım, sevdin mi? Binelim mi? Hadi binelim. Gel teyzeciğim. Tamam, tamam biniyoruz. Tamam.
Yalnız mısın abi?
Çok mu belli oluyor?
Gelsene.
Yok gideyim ben. Sen de uyu dinlen biraz.
Deniz. Sana bir şey söyleyeceğim ben.
Söyle.
Yani biliyorum pek sırası değil şimdi ama.
Hah, geldiniz mi? Ben de tam size bakmaya geliyordum.
Dolaştık biraz, bir şey mi oldu?
Yo, Ayşe teyze merak etti de sizi.
Ev kalabalık mı yine öyle?
Yok, biz kaldık sadece.
Hı, iyi bari.
Ben gideyim Ayşe teyzeye haber vereyim geldiğinizi de içi rahatlasın. Görüşürüz Deniz.
Görüşürüz. Bir şey söyleyecektin.
Sen gerçekten benim için mi döndün?
İşte dedim ya, neden sordun?
Hiç. Emin olmak istedim. İyi geceler.
Sana da.
Ne yaptın abi? Bozuk yok mu?
Yok. Benim zaten birkaç yüz kere daha dönmem lazım. Ancak kafam yerine gelir. Döndür.
İyi sen bilirsin. Döndür abi.
Çocuklar, bakın ne diyeceğim. Yarın boşu boşuna tıkılıp kalmayın evde. Denize götüreyim sizi. Ne dersiniz?
Aa çok güzel olur. Ne dersin Mine? Yarın denize gidelim mi?
Yok ya. Benim canım istemiyor. Siz gidin.
Yahu deniz bu. Kimin canı gitmek istemez?
Benim canım hiçbir deniz istemiyor.
Oo, aferin abi sana. Bakıyorum muhabbet yerinde. Hadi çocuklar sofraya.
Hadi çocuklar.
Hadi Mine.
Ben yemeyeceğim.
Yavrum kaç gündür aç bir aç dolaşıyorsun zaten. Hadi gel iki lokma bir şey ye.
Yok ya, siz yiyin. Ben zaten yorgunum, yatacağım. Afiyet olsun.
Devacığım nereye binelim şimdi? Ha? Hangisine binelim hadi söyle.
Aslı ya, geç oldu gidelim artık.
İyi tamam gidelim. Ah. Gel bakalım.
Aslı, sen kal istersen sonra gelirsin.
Niye?
E niyesi var mı kızım? Yüzünden düşen bin parça.
Benim mi?
E tabii senin. Gülüyorsun ama kafan burada değil ki. Kim bilir nerelerdesin. Böyle dalıp dalıp gidiyorsun ya. Sen kal en iyisi ha.
Ya yok, sıkıldım zaten. Uzanacağım eve gidip.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.